Arabayı bir tane kız hava yapıyor ya sonra piyano falan.
Oyunlarda oyuncusu neydi?
Ne şey
Yerde koşuyordu ya.
Daha soğuk ben.
Batu oturacak mı?
Evet.
Şaka ya. Ama o kadar ısıttım.
Kardeş payı. Kardeş payı.
Gel.
Bak geçen hafta ben şeye geldim.
Ama vallahi
Gel kardeşim gel gel.
Şu yeşil yer var ya bak bu teras katı.
<laughs> portal atmış.
Sen
Böyle oldu.
Oraya geldim bana kaç lira 100 lira verdi.
garibana benziyorsun, geç kardeşim. Kardeş payı bak, kardeş payı.
Gel geç buraya.
Havuzlu değil en üst kata geldim.
Kardeşinle kardeş payı yap.
Tamam.
Kardeş payı dedim.
Yeşil alan var ya oraya geldim. Genç çocuk.
Kardeş payı he.
Baş vermişim buraya.
Öldüm abi. Abi öldüm.
Bir değişik yerler var.
Bir
Şöyle
Sin valla bir daha
kardeş
orası bile iyi yani.
paylaşmadım.
payını
Valla paylaşmadım. Sin kardeş payı dedim.
böğrümüze bastın lan.
Sin kardeş payı dedim bak.
Tam kardeş payı.
Koltuk kapmacı yapmayalım dedim. Bak aynı bizim arabada Batu ve ben gibi.
Tamam. Tamam.
Ama onları nasıl söyleyeceksin?
Kardeş payı.
Çok güzel.
Emir. Kalk kalk.
Neyse fotoğrafını bak. Çık kardeş payı.
Tamam kardeş payı yürü lan, sen beni içeceğin yer mi?
Şu an artık aynı ama.
Yer mi?
Şu an sen bu kadar ya.
Ne var?
Ömer.
Nerede kayıp git tamam yeter oğlum. Oğlum domuz mu besliyorsun?
Fren diyor oğlum durur mu bu? Fren diyor durur mu öyle?
Kardeşimle koltuk kayması yaparken ben. Ooo sıkıştı lan dur dur. Aa pes etme lazım.
Aa portal.
Pes et. Ay plakanı atıyor amma.
Yarından sonra hava güzel.
Hadi görevimizi demiş tamam.
Nerede plaka nerede? Ay geçti. Geldik geldik.
Abi engellemiş mi ses çıkartmasana.
Şu an kardeş payı. Tamam şu anda tam kardeş payı. Hadi geçer misin öyle? Çıktı. Çıktı. Ananı. Sesini ben başını.
Sen ne diyorsan üstün.
Biliyor musun krala bak.
Ah geçtim.
Bu kadar yetiştirmiyor.
Yerine.
Teknoloji beyin yani.
Allah'ım.
Allah kafa yanar hani.
Tamam, ben kayınbabama yemek götüreyim.
Kayınbabasına yemek götüren insan.
Şurada Dilan Polat'ın yeri vardı. Oraya gidip kayınbabamızı sığdıralım.
Ben neyim? Ben neyim bak?
Sen kadınsın.
Ben neyim ben?
Oğlum o tutuklanmadı mı?
Ben kadınım. Ben kayınbabama yemek götüreceğim.
Lan o tutuklanmadı mı?
Kim?
Dilan Polat kara para aklama.
Dilan Polat'ın Mükremin orada oturuyor. Gelin Mükremin.
Oğlum Mehmet Susu'nun yüzüne patlatacağım bir tane.
Ben güzel biliyorum maşallah.
Patlatacak mısın? Orada 125 lira.
Aslan kardeş.
Yani böyle şirke geçme.
Bizde de şimdi 8 alıyorlar, ben de alıyorlar. Bunu oraya al.
He.
Selamünaleyküm.
Geçen Hüseyin'in boyu küçük oldu. Hüseyin'in çaresizlik, Emir Hüseyin'in çaresizlik.
Bir de sen dalga geçiyor görmüyor musun?
Ve
Ben yalnız bu da büyüğüm ha.
kimden?
Senden.
Ne büyüğü oğlum, aynı yaştayız. Kaç yaşındasın?
Ya yürü.
Kaç yaşındasın?
12.
12 vallahi. Kur'an getiriyor olsun.
Ya kimlerini getir Allah aşkına, ikileri de ben 5'i 6.
İnanma oğlum.
Yo ben 6. sınıfa gitmem lazım.
İnanma oğlum, inanma.
Çilekli mi?
Alo. Efendim karpuzlu lütfen.
Fasulye. Bak sandıktan nasıl jeton çıkar bak 85 kişi.
Alo.
Vereyim mi?
Yayınlar bilmez, zillece,
Alo.
Bak fotoğraf.
Ne oldu?
yerler.
Fotoğraf süzgeci var ya. Vereyim mi bak?
Vadideyim.
Yok oğlum. Bu benim yayınım. 83 kişiler.
Evet.
Ne?
Yemin et.
Seni aramadım.
TikTok.
Şu an bizim çocuklarlayız.
Bak ilk önce bunu takip ediyoruz 10 saniyede.
Birazdan
Ettik. Sonra bu
Ömer kalsın
geleceğiz.
3.
burada.
saniye oluyor.
Birazdan geleceğiz beraber.
Buna basıyoruz.
Gelme.
Beraber gideriz.
Ve dur.
Hadi görüşürüz.
Hop açıyoruz. Bir jeton hayırlı olsun kardeşim.
Kaç numarası da?
O kim?
Bir jeton.
Bu son 5.
O gecenin
Bu son 5.
Gelsin o da.
Son numarası.
O da gel.